İbrahim abim bak, aç kapan burada. Normal haznenin hız demiri, hız kontrol kartı burada. Startın burası yine. Ön tarafta resetle sigorta kutun dışarıda. Oldu, makine dışarıda kaldı. Kapat, aç. Düğmeye bastığın zaman geri çeker. Sigortan attığı zaman da buradan değiştiriyorsun. Şunu göstereyim sana şurayı da. Artı eksiği yanlış bağlama. Bu güç girişi. Bu şekilde yollayacağım sana zaten. Bu da diğer otomatikten gelen startın girişini de buraya bağlayacağım. Tekrardan hayırlı olsun. İbrahim Timur Antalya'dan kalın sarım yarı otomatik demiş. Normal kartlı. Otomatik makineye bağlayacağı için soketli istemiş. Çift vuruşlu. Denemelerini yapıyorum. Sardıkları. Şu da uçları abim. Hayırlı olsun, güle güle kullan.